Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berleus. Bugün sizlerle ZenitMC sunucusunda seriye başlıyoruz. İlk bölüm olacak. Ondan dolayı kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Zenit MC ile katılmak istiyorsanız açıklama kısmından bütün bilgileri bulabilirsiniz. Hepinizi bekliyorum dediğim gibi. Hemen lafı uzatmadan videoya geçelim. Arkadaşlar Zenit MC'de zaten tanıtım videosu çektik. Tanıtım videosunda da yani sunucuya başlayacaksanız onu da izlemeyi unutmayın. Kartlara koydum çünkü sunucu hakkında bilgi almanız lazım. Kasılmak için işte ne yapacağınız falan için. Çünkü bu diğer Skyblock'lara sunucularına benzemiyor. Yani farklı sistemler ve güzel sistemler var. Onun da mesela burada en çok kasılacak yer çiftlik alanı. Çiftlik alanında Skytrum kasarak arkadaşlar şöyle göstereyim. Stoksuz eşyaları girip elytra, köylü yumurtası falan kazabiliyorsunuz. Tam kitabı falan alabiliyorsunuz. Stoklu eşyalarda bunlar var. Şu an stoklar bir VIP bitmemiş. Ama görüyorsunuz mesela spamlarlar bitirmişler. Yani kötüyü bırakmışlar, Guardian'ı falan. Burada en çok kasılacak yer burası dediğim gibi. Ama biriktirmenize lazım, sabır işi. Ve bu çiftlik alanı da her gün yenilenmiyor. Bu arada arkadaşlar ismimi de değiştirdim. Burak PvP Reis de önceden. 9 yıldan beri Burak PvP Reis kullanıyorum. Artık ismimi Berleus olarak değiştirdim arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şöyle arkadaşlar bunların hepsini kıracağım. Böyle arkadaşlar para biriktireceğiz. Market yazıyoruz. Tarım eşyalarına girip arkadaşlar tanesini 0, yani yarım kuruşa satıyoruz. 736 ediyor bu kadarı da. 736'ya böyle sattık. Çok basit yani kasılımı. Tek şeyi biraz şey herkes geldiği için buraya. Yani herkes kasıyor. Sadece siz kasılmıyorsunuz. Adayı da size göstereceğim şimdi. Bir adaya gidelim. Yemek sorununu da buradan halledebiliyorsunuz. Burada zaten ada gardiyanı var. Dediğim gibi diğer videoyu da izleyebilirsiniz. Çünkü izleyin. Şart bir şey bu. Çünkü her şeyi öğrenmeniz lazım. Sunucuya girip öğrenmeniz biraz zaman alır. Burada arkadaşlar taş var gördüğünüz üzere. Buradan taş kazabiliyoruz. Dur 599 87 hadi yazayım. Aa ben mi bildim? Aa ben bildim. Arkadaşlar şanslı görüyorsunuz değil mi? Bak 1500 şeyi ben bildim arkadaşlar, görüyorsunuz. İlk ben yazdım ve ben bildim, helal olsun. Gördüğünüz üzere yani herkes kasıyor ve sunucunun kitlesi de gayet büyük. Sizleri de alacağım ve diğer videolarda da ekipte olacak. Biraz geç saat olduğu için ekibi alamadık. Sizi de alacağız. Yani bu adayı alacağız. Adayı büyütebilirsiniz. Ondan dolayı sunucuda bayağı bir gelişeceğiz. Arenalarda falan bayağı bir oynama yapacağız. Hop şöyle. Adamızı bir büyütelim hafiften.
Şöyle bir bu ağacı da kıralım. Hop. Ne oluyor la? O her şey yıkıldı. Şöyle bir çubuk yaptık. O, şöyle bir kazma yapalım. Ha şöyle. Şöyle bir kazalım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Hop hop, tamamdır. Fly var mı? Fly var arkadaşlar. Çok güzel. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz üzere adamımızı bu şekilde büyüteceğiz. Dediğim gibi bayağı bir gelişim yapacağız. Çünkü arkadaşlar sunucuda herkes gelişiyor şu an. Yani mesela adamlar onarım satıyor 40 bine falan. Yani şu an 2000 çok az para ama sunucuda para kasma taktikleri aşırı basit. Yani birisi girip en baştan başladı. Mesela şu an biz en baştan başladık. Bizle birlikte de kasabilirsiniz. Çiftlik alanında arkadaşlar sadece bir 30 dakikanızı ayırsanız paranız en az bir 60-70 bin olur. Yani emin olun 70 bin falan olur yani. Çok basit çünkü kasılımı. Adayı şu an hafiften böyle büyüteceğiz. Şöyle koy şunu şuraya. Şöyle aynen. Adayı arkadaşlar hafiften şöyle büyütelim. Bir alan yaratmak için. Şöyle hop hop. Böyle bir alan yaptık. Bak mesela bir YouTuber var burada mesela. Stoklar yenilenmiştir. Ucuzdan onlara servet 3 verimlilik 5 satıyor arkadaşlar. Biz de böyle bir market yapabiliriz. Sunucuya gelişmek açısından. Bu arada biz niye kazma yaptık? Kazmamız varmış. Bak şimdi yorumlarda derler. Kazmamız vardı falan diye. Evet, bunları toplayacağız. Tek sıkıntı arkadaşlar şu lava gidiyor işte. Direkt otomatik gelseydi çok güzel olurdu. Arena 3 kişiyiz S. Bir arenaya girmemiz yok mu bu arada? Bir arenaya bakalım. Çok merak ettim yani. Arena nasıl bir şey falan. Bu arada yemeğin hepsini bir koyalım. Harbi arkadaşlar bir arenaya bakalım. Şimdi arenada bakmıştık zaten. Bakalım nasıl bir şey. Arena. Oo. Bak öldük. İnternette sorun var arkadaşlar bu arada benim. Haberiniz olsun. Ondan dolayı böyle biraz sorun yaşıyorum. Hafif biraz sorunum var. Hafif değil, biraz bayağı bir sorunum var. Ama halledeceğim. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz üzere böyle bir kasılma yaptık. 2000 para yaptık bir de. Gördüğünüz üzere 2 stack patates toplayarak, yani bütün envanter toplamadık ama şöyle bir 20 falan stack veya 12-13 stack toplayarak 732 TL veriyor. K vermiyor. 732 TL veriyor. İki tane böyle yapsak 1500 oluyor. Yani bir de ben bunu 3-4 dakika uğraştım. Mesela oyuncu envanterlerine adamların bakalım. Ha bunlar. Beni kesen mi kişi o? Evet, beni kesen kişi. Şöyle internetim bir düzelsin arkadaşlar o zaman.
Video bu kadar olsun arkadaşlar. Zenit BC'nin açıklama kısmında bütün bilgileri var. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Zenit BC'de gelin yorumlarınıza kullanıcı adınızı yazın. Size ekleyeceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.